Gözlerini kapat, hazır ol sürprize. Andy yine bir şeyin peşinde. Gözler izler öyle uygular ki hepiniz şaşırırsınız.
Benim adım Andy. Herkes bilir beni.
Her an her şeye hazır olmalısın.
Benim adım Andy. Herkes bilir beni.
Her an her şeye hazır olmalısın.
Üzgünüm Jen. Yüzüne sürdüğün o akne kremi işe yaramıyor. Bence zımpara kağıdı daha iyi iş görür.
Sen kendi işine baksan iyi olur.
Hadi canım. Ha ha ha.
Her neyse. Değişik gösteriler seçmelerinde ne yapmayı planlıyorsun? Ben güzel bir dans gösterisi yapacağım.
Ah, bilmiyorum. Çok şey yapabilirim. Burçlarımız.
Burçlar mı? <laughs> Yakında öleceksin. Saçlarında.
Aa, kes şunu artık. Canımı sıkıyorsun.
<laughs> Şu burç meselesine inandığınızı söylemeyin sakın.
Bizler duygusal ve duyarlıyız. Sen de duygusuz ve bencilsin. Bu yüzden biz inanırız, sen inanmazsın.
<laughs> Çok iyiydi Terry. Ayrıca Heaven asla yalan söylemez.
Doğru, gülmekten söyleyemez.
Bugünkü falım diyor ki cevabın evet. Demek ki Craig benimle dansa gelecek.
Yanlış, soru şöyle olacak. Yeterince ahmak ve çirkin miyim acaba?
Aa!
Aa, ay.
Aa! Aa! Aa!
Hayır hayır, şöyle düzelteyim. Aslında soru bugün bir eşek arısı tarafından sokulup acı çekecek miyim olmalıydı. <laughs> Jen ve Terry'nin bu kadar ahmak olmasına inanamıyorum. Yıldız fallarına bakmadan çoraplarını bile giymiyorlar.
Ee, onlardan söz etmişken...
Hey Lori, okul gazetesi için harika bir hikaye düşündüm. Okulumuzdan biri başbakan oluyor, ne dersin?
Ya öyle mi kim?
Ben?
Aa, sen başbakan mı oluyorsun?
Ee, henüz değil. Ama geçen gün falıma baktırdım ve kadın bana politik geleceğin çok parlak dedi. Hadi gel, en iyisi röportajını sen şimdiden yap ha?
Ay ne ahmak bir çocuk. Böyle saçmalıklara bu kadar insanın inanmasına hayret ediyorum doğrusu. Ama bu bana bugüne kadar görülmemiş bir şaka yapma fikrini verdi. Çünkü ben dünyanın en büyük eşek şakası uzmanıyım. Değil mi ortak?
Çok doğal.
İşte bu yüzden okul gazetesi beni yıldız falı yazmam için işe almak zorunda kalacak. Bundan eminim. Çünkü başarı listem gözlerini kamaştıracak.
Nostradamus'un torununun torununun torununa asistanlık yaptığını yazdım. Bilirsin işte, çayını söylemek, işlerini görmek gibi.
Mükemmel. İşe alınacağımı önceden bildim bile.
Beni yeni astroloğunuz olarak işe almalısınız. Ancak kimliğimin bilinmesini istemiyorum. Çünkü bu yeteneğim aynı zamanda bir lanettir. Bütün sorular ve yorumlar e-mail yoluyla verilecektir. İsimsiz astrolog nokta com. Vay canına! Houdini'nin yardımcısı. Erkek ya da kadın işe alındı. Ama e, galiba o bunu biliyor.
Evet, böylece benim çılgınca şakam başlamış oldu.
Harikasın Terry. Seçmelerde herkes sana hayran olacak.
<laughs> Şuna baksana, buz pateni yapmaya çalışan bir tavuğa benzemiyor mu?
E, isimsiz astrolog ne zaman işe başlıyor?
Ah, öncelikle benim meraklı asistanım gidip onların burçlarını öğrenmemiz gerekiyor.
Hmm.
Ahem, ee, Craig? Koç oyuncular için yeni iç çamaşırları ısmarlayacakmış. Aa, doğru beden için önce doğum tarihini öğrenmem gerekiyor.
Aa, tabii. yirmi bir Ağustos'ta doğmuşum.
Ah, bu tarihte önemli bir gündür. Sağ ol. <laughs>
Ha? Hangi gün doğduğuma bakarak bedenimi nasıl bilecekler acaba?
Vay canına Andy. Bugüne kadar gelecek hakkında böylesine doğru bilgi veren kimseyi görmemiştim. İnanılmaz.
Ne haber çocuklar? E, nedir o?
Aa, bu mu? Aa, bu benim şanslı ipucu topum. Son derece değerli bir toptur.
Tibet'te bir bilardo salonundan geliyor.
Evet, keşişlerin olduğu yerden. Buna sadece derin inancı olan insanlar soru sorabilir diyorlar.
Deneyebilir miyim? Deneyebilirim. Lütfen ne olur. Ne olur.
Hmm, şey, peki neden olmasın? Hemen sorunu sor, sonra da topu salla.
Şey, bir gün Kanada Başbakanı olabilir miyim acaba? E, cevap vermiyor.
Ha ha ha, ha, uyarmayı unuttum. Önce üç kez doğum gününü, adını, en sevdiğin şarkı melodisiyle söyleyeceksin. Sonra sorunu soracaksın. Basit bir iş canım.
Jervis Smith üç Haziran Karkuşu. Jervis Smith üç Haziran Karkuşu. Jervis Smith üç Haziran Karkuşu. Bir gün Kanada Başbakanı olabilecek miyim acaba?
Hey, gözlerimle görmesem asla inanmazdım. Görüşürüz.
E durur ama ben daha görmedim ki.
Ha?
Hey sinsi yaratıklar.
Aa, merhaba Lick ve Lynch. Ne oluyor?
Söyle bakalım seni koca kafalı Larkin. O dolabın içinde ne var bilmek istiyorum.
Dolap mı? Hangi dolap?
Aa, çocuklar lütfen beni açmaya zorlamayın. Peki peki.
Hey, bu da ne böyle? Yoksa bir parti mi var?
Şey, bir sürpriz parti yapacaktık ama sürpriz bozuldu.
Sürpriz mi?
Sana sürpriz doğum günü partisi yapacaktık Lick.
Hey, bugün doğum günüm değil ki. Benim doğum günüm sekiz Şubat'ta.
Aa, ay ay Lick mi dedim, yanılmışım. Lich diyecektim.
Hayır, yine bilemedin. Çünkü benim doğum günüm de e, bir Ağustos'ta, tamam mı?
Aa neyse canım neyse, biz de o güne kadar balonları saklarız değil mi?
Harika. <laughs> Sağ ol.
Bence bu ikisi birer doğa yanılgısı. Balıklar, bugünkü uğurlu rakamınız iki. Ama uğursuz rakamınız da iki.
Bu gerçekten harika büyük astrolog.
Hey! Spank, neyin var oğlum?
Ha, korkmuş gibi.
Jenny makyajsız görmüş olmalı.
La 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 la
İmdat!
la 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 la.
Bah! Bu Jenny makyajsız görmekten daha da kötü, sesini dinlemek daha korkunç. Üzgünüm oğlum, bu resmen işkence. Tanrım, sese bakar mısın?
İşkenceden söz etmişken koçlarla uğraşsak iyi olacak.
Aferin sana benim mucize yardımcım. Bu iş harika olacak. Okuldaki bütün çocuklar benim sözüme göre hareket edecek.
Aa, lütfen Bilge Andy. Ne yapmamız gerekiyor? Çocukların paralarını nasıl alabiliriz? Kafalarını tuvaletin duvarlarına mı çarpalım?
Önce kafalarını tuvaletin duvarına çarpın, sonra paralar ceplerinden dökülmeye başlayacaktır.
Vay canına, ne kadar da derin konuşuyorsun öyle.
Doğal olarak. Pekala, devam edelim. Koç burcu. İstediğinizi görecek, gördüğünüzü isteyeceksiniz.
Ha, evet doğru.
Boğalar. O kılık size hiç yakışmıyor. Kottan uzak durmamaya çalışın.
Ama ben seviyorum.
İkizler. Ah evet ikizler. Para size gökyüzünden yağacak.
Para size gökyüzünden yağacak. Uuu, bunu çok sevdim. Ya.
Jervis ne haber? Bu kutuların tanesini beş sentten satsan dünyanın parasını kazanırsın. Görünüşe bakılırsa isimsiz astrolog doğru söylemiş.
Hey, yıldız falınızı okudunuz mu? Okumalısınız. Galiba bu isimsiz astrolog iyi iş çıkarıyor.
Hey, şuna bakar mısın? Aslan, hiç olmadığınız kadar popüler olacaksınız diyor. İnanabiliyor musun buna?
Kova burcu ile ilgili ne söylüyor?
Ee, Kova burcu. Hiç olmadığınız kadar popüler olacaksınız diyor. İnanabiliyor musun? Vay canına. Aa, işte bu çok garip. Yani hatta korkunç bile.
Hadi canım, bunlar çok saçma. Popüler olduğumuzu bilmeyen yok ki bizim.
Merhaba.
Gördün mü? Gel gidip bir iki küçük bulup dövelim ha.
Hı hı. Git buradan.
Sana git dedik değil mi?
Ne istiyor bunlar? Gidelim. Baksana bunlar bizi izliyor gibi. Aa!
Aa, olamaz.
Aa! Aa! Ay, ay.
Gerçekten de hiç olmadıkları kadar popüler oldular.
Evet, köpekler arasında. Çantalarına köpek maması koymanın bununla ilgisi olamaz, öyle değil mi Andy? <laughs>
Lick ve Liç nereye koşuyor böyle?
Ah, şeytan azapta gerek. Hey, bugünkü yıldız falını okudun mu acaba?
Yo, okumadım.
Bak bakalım akrepte ne diyor?
Akrep olduğumu nereden biliyorsun?
Aa, şey, bir okul bahçesinde birine söylerken duymuştum. <laughs> Bir iki yıl önceydi.
Akrep, aşk gözünün önünde duruyor. Gerçekten öyle. Bütün yıldız falları bunu söylemez mi? Vay canına. Gerçekten doğru. Seçmelerde ne yapacağını hala karar vermedin mi?
Hayır, hiçbir fikrim yok. Belki de bunu yıldız falım söyler. Yengeç, sizin aşk reçeteniz köftelerdir. Ne demek oluyor bu şimdi?
Belki de televizyonda gördüğümüz şu garip medyumlardandır, olamaz mı?
Merhaba Craig.
Ha?
Oo!
Aa, gerçekten özür dilerim. Sen iyi misin Jen?
Ee,
Hmm, tadı güzelmiş. Görüşürüz.
Şu isimsiz astrolog müthiş biri. Aşk reçetem gerçekten de köfteymiş. Eğer aşk hayatımı bilebiliyorsa o zaman seçmelerde ne yapacağımı da bilir. Gazeteye e-mail yazıp bunu ona soracağım.
Engin deneyimlerinize dayanarak lütfen bana okul gösterisi seçmelerinde ne yapmam gerektiğini söyleyin. Sevgilerimle Jen, dokuzuncu sınıf öğrencisi. <laughs>
Ee, peki olasılıklar nedir?
Demek ki Jen benden, yani şu ünlü isimsiz astrologdan ne yapacağını soruyor, öyle mi? <laughs>
Evet, bence utanç verici bir şey olmalı canım.
Ve aşağılayıcı bir şey olmalı ama daha da önemlisi
Gerçekten, gerçekten çarpıcı, çarpıcı biçimde utanç verici ve aşağılayıcı bir şey olmalı.
Ha? Aa, buldum. Ultra yetenekli, süper popüler, her konuda başarılı Jen Larkin'in asla yapamayacağı bir şey buldum. Ve tabii kendi dahil hiç kimse bunu yapamayacağını bilmeyecek.
Öyle bir şey var mıdır?
Evet, şarkı söylemek ve yapacağı etkiyi çoğaltmak için Jen şarkısını söylerken mümkün olduğunca fazla seyirci toplamalıyız. Kulak tıkacı satışlarında patlama olacak.
Neyin var Jen? Endişeli görünüyorsun.
İsimsiz astrologdan bir cevap aldım. Dinle. Sevgili dokuzuncu sınıf öğrencisi, yürekten şarkı söyle. Böylece yeteneğin keşfedilsin. Eğer devam edersen çok ünlü olursun.
İyi de ne var bunda?
Şey, şarkı söylemeyi çok iyi becerebildiğimi söyleyemem.
Demek ki bugünkü yıldız falını okumadın tatlım. Tereddütün mü var? Hiç düşünme, yap.
Gerçekten öyle mi söylüyor? Pekala, yapacağım.
Hey Lori, falında bir şeyler görüyor musun?
Evet. Ve sanırım sonunda ona göre davranmaya başladım.
Ya öyle mi?
İzninle.
Falına ne yazmıştın merak ettim.
İsminin baş harfleri E ve L olan birine aşık olacağın kesin demiştim. E ve L, Andy Larkin.
Ya da Alan Liebman.
Ah ben, ah ben, ah ben.
Şey, şey diyecektim acaba benimle çıkmak ister misin?
Ne oldu?
Bundan söz etmek istemiyorum. Şu isimsiz astrolog yalancının tekiymiş.
Yok canım, sanmıyorum. Benim falım aynen çıkmış.
Ah, adının baş harfleri L ve M olan biriyle çıkacaksın. İkiniz çok mutlu olacaksınız. E,
L ve M.
L ve M. Lori McNee. Şu ünlü isimsiz astrolog Andy demek. Ha, bunu bilmeliydim.
Ya, hiç bilemiyorum Andy.
Bak, kostüm dükkanı kapalıydı ve bundan başka bir şey bulamadım.
İyi de fırın eldiveni mi?
Aa tamam, fırın eldiveni yok. Pekala, Jen'in gösterisi başlamak üzere. Herkesi salona toplamamız gerek. Hadi. Hey çocuklar, bakın, bu gördüğünüz isimsiz astrologtur. Ve spor salonuna doğru gidiyor. Sırayla herkesin geleceğini okuyacakmış.
Sivilcelerim geçecek mi?
Sınavdan geçebilecek miyim? Bir mil kaç metredir? Öğle yemekleri değişecek mi?
Ee, demek her şeyi bilen ve ismini söylemeyen astrolog sensin. Bu şakanın sonunu nasıl görüyorsun acaba?
Kim, kim ne?
Yazdığın yalanlara beni de inandırdın ve Alan'ın önünde kendimi küçük düşürdüm.
Ah, ne dediğini hiç anlamıyorum.
Ne dediğimi çok iyi biliyorsun. Hemen gidip bu pisliği temizleyeceksin Andy.
Ne? Ha tamam tamam geliyorum.
Aa, seninle işimiz bitmedi.
Jen, seçmelerde sen ne yapacaksın kızım?
Ben bir şarkı söylemeye karar verdim.
Pekala, o zaman hazır olunca başla.
<clears throat> Sen benim gün ışığımsın. Sensiz hiçbir şey yapamam. Sen her şeyimsin. Sen güneşimsin benim.
<laughs> Aa, Lori dinle.
Hayır hayır, sen beni dinle Andy Larkin. Az önce sana öyle davrandığım için çok özür dilerim. Ee, ben isimsiz astrolog olarak gerçekten çok başarılı olduğunu kabul etmeliyim. Bence çok yetenekli birisin.
Aa, şey, çok teşekkür ederim Lori. Bu konuda çok yetenekli olduğumu biliyorum. <laughs> Yıldız falı numarasını yaparak bütün okulu kendine inandırmayı başka kim başarabilirdi ki? Aa, ve çok kolay oldu. Hı? Aa, aa, ay, aa.
Acı dolu bir geleceğin olacağını şimdiden söyleyebilirim sersem çocuk.
Oo! Aa! <laughs> Gelin ve yakalayın hadi.
Aa, buna hiç gerek yok. Sen ininceye kadar burada bekleyebilirim. Bu arada sana bir serenat yapayım mı?
Hayır.
Sen benim güneşimsin. Sen benim her şeyimsin. Sensiz hiçbir şey yapamam ben. Sen benim gün ışığımsın.
Gelecekte albüm yapacağını hiç sanmıyorum.